Abisi ama bayağı tozlanmış ev, her yer kir olmuş ya. Nasıl olsa Yaren'le Derya yapıyor ya. Zaten bir gün temizlikçi getirmedik şu eve.
Haklısın kardeşim. Nedense Kandemir abi dışında herkesin arkasını topluyoruz.
Yapma ya. Kızlar, siz babanızın evinde de böyle şikayet edebiliyor muydunuz?
Oh, çaylar filan içilmiş. Demek ki evdeler. Çal bakayım şunların kapısını.
Abi Sevilay kapıda.
Kapıyı açmıyoruz. Burada duruyoruz. Çıt çıkarmıyoruz.
Çök çök. Çevirme var.
Ya siz gene ne arıyorsunuz orada? Ben size ne dedim ki dün gece? Duymuyor musunuz?
Bahsettiğiniz adam bu mu?
Evet.
Ya bakın, bu Nevizadelerin evine ben dün gece girdim. Bu Gazanfer Nevizade'nin hayaletiyle karşılaştım. Allah'ım beni korudu çok şükür. Ya dünya üzerinde karısıyla gezen tek hayalet bu olsa gerek. Çalmayın, çalmayın. Bu musibetler ses çıkınca daha çok geliyor.
Yazık. Ne saçmalıyor bu herif ya? Bravo size. Bula bula köyün delisini mi buldunuz? Biz şimdi bu adamın ipiyle mi iniyoruz kuyuya? Bravo yani. Çal şu kapıyı ya.
Ne oldu bir bak. Bak bakayım ne olmuş. Bakın bayan, ben Nevizadelerin baş düşmanıyım. Misafirliğe geldiyseniz direkt kaçın.
Hayatiyle konuşuyor abi.
Of, Sevilay lay lay, Sevilay lay lay.
Bakın bayan açmıyorlar işte. Kendileri bile giremiyor eve. Gazanfer'in hayaleti içeride.
Beyefendi siz yorulmayın oradan. Biz her türlü gireceğiz içeri. Yorulmayın boşuna. Çal şu kapıyı ya.
Kolay gelsin. Nevizadelere mi geldiniz?
Evet, onları arıyoruz ama evde yoklar herhalde. Nerede olduklarını biliyor musunuz acaba?
Aslında evde olmaları lazım ama...
Bakın <laughs> Ceyhuncuğum da hırsızlık büroda komiser kendisi. Aynı zamanda Nevizadelerin de damadı oluyor.
Allah cezanızı versin.
Siz nereden tanıyorsunuz Nevizadeleri?
Biz tamamen karıştırdık galiba. Evet, karıştırdık. Yürüyün arkadaşlar, daha fazla rahatsızlık vermeyelim. İyi günler.
Ne oldu bak bakayım ne oldu?
Abi Ceyhun geldi, şimdi Sevilay gidiyor.
Güzel.
Vay bak polisi görünce tırstı gitti. Hırsızlık kolay meslek mi be? Emek istiyor emek. Bak biz aylardır polise <laughs> yaşıyoruz.
Ne yaptı Ceyhun?
Bakayım.
Bak bakayım.
Ben bir şey anlamadım. Kim bunlar Hayat abi?
Ya Ceyhuncuğum, çok garip şeyler oluyor. Ben sana anlatacağım hepsini ama burada ortalıkta konuşmaya tırsıyorum. Sen gel, gel bir çay içelim, ben sana anlatacağım.
Ya abi benim bir Derya ile konuşmam lazımdı ya.
Ya konuşursun sen gene, gel, gel daha önemli. Ya bunlar iyice böyle ecişli, bücüşlü, korkunçlu, Addams ailesi gibi bir aile oldular. Gel, gel. Gel anlatacağım, gel. Gel yengen çok güzel çay yapıyor. Gel atla buradan bir şey olur.
Şuraya da bir kapı yap artık hayata.
Kapı mı?
Allah.
O kadar düzenek kurdum hepsini. Yürü, yürü.
Hayatilerin evine gidiyor.
Abi, Sevilay görüşmeyi kabul etti.
Heh, işte bu be. Oh be, çok iyi.
Nevizadeler, operasyon zamanı.
Şuraları bak, şuraları.
Abi ben niye paspas yapıyorum şu an?
Gel canım gel.
İşte kadın olmak böyle bir şey.
Ya dur şimdi.
Beni getire getire nereye getirdiniz? Aptal herifler. Hırsızlık büroda damadı olan bir evi basıyorduk sizin yüzünüzden.
Buluşma yer için okeyleştik.
İyi.
Sevilay, son bir saat. Bu parayı ödemek zorundayız.
Hala pes ettiğime inanamıyorum gerçekten.
Işıklarla ses sistemi okey.
İhbarı yaptınız mı?
Halledildi abi.
Başarırsak 1 milyon toplanıyor arkadaşlar.
Ay çok heyecanlandım ya. Ay çok şişim geldi.
Tut yavrum tut. Karın kasına yüklen tut.
Teslimat olsun, gerekeni yapın.
Emredersiniz Sevilay Hanım.
Adalete hoş geldin Sevilay Karan. Ham görüntülerin olduğu CD ışığın altında.
Aşağılık herifler! Beni bunlarla mı korkutacaksınız?
Biz korkutmayız. Korkanlar bizi bulur.
Şimdi parayı oraya bırakın. Kırmızı bölüme parayı dizin.
Bırakıyoruz işte paranızı. Çıksanız ortaya. Oyun mu oynuyorsunuz bizimle? Oradalar işte. Gebertin şunları.
Elveda Sevilay Kana. Güzel tangoydu.
Tamam bırak. Bırak. Yürü. Tamam bırak gidiyorum. Allah kahretsin.
Vay vay, sıkı iş ha. Adamlar ne düzene kurmuş böyle ya.
Paralar burada. Bize CD yollayanlar buradan çıkmış olabilir. Hadi.
Millet çok iyi bir işti. Hepinizin eline sağlık.
Abi zemindeki bozukluğu hesaplayamadım ya. Çok özür dilerim. O 800 bin 600 tekerlek takıldı diye kurban gitti ya.
Ya biz sana kurban oluruz Bahadır'ım. Sen deli misin? Hiç takma kafaya, tamam.
Kurban oluruz. Tabii keşke hesaplayaydın orayı. Çok iyi olurdu ama yine daha bir 200 de iyi para. Bak sıfırdık. Şu an 400, 400.
Olsun be Bahadır. Hayatta paradan daha önemli şeyler de var. Boş ver.
Bunların hepsi araç da biz amacımıza gelelim. Kandemir abi ve felsefesinin son eseri.
Ünlü iş kadını Sevilay Karam, nitelikli dolandırıcılık ve sahtecilik suçundan tutuklanırken, Karam yüzünden tutuklu bulunan şirket çaycısı Erdal Sürmeli serbest bırakıldı. Ne söylemek istersiniz Erdal Bey?
Adaletin yerine gelmesini kim sağladıysa Allah razı olsun. Bu dünya dönüyorsa, hak yerini buluyorsa sizin gibi insanların sayesinde. Allah razı olsun.
Ya.
Gelin şöyle be.
Aman be.
Ya.
Vallahi billahi ya.
Allah'ım sen garibanların yüzüne bak yarabbim.
Ben bile ağladım yani yenge.
Vallahi iyi iş çıkarmış bizimkiler. Hani küstük?
İhbar gelen pavyondayım şimdi. Burada bir şey yok. Şüpheliler bugün gelmemişler. Şimdi öteki mekanlara baskına gidiyoruz. Sen geliyor musun?
Geleceğim. Hatta çıktım bile.
Yaren?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?